Merhaba arkadaşlar, yarın okul var mı? Yani beş ile altı Mayıs tarihlerinde okul olacak mı? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. beş altı Mayıs tarihlerinde yani yarın okul var mı? Hemen açıklayalım. Şunu belirtelim ki Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bu tarihler için resmi bir tatil açıklaması gelmedi. Ama öğrenciler bunu devamsızlığını kullanarak dokuz günlük tatile çıkartabilir. Zaten iki günlük tatil olduğundan dolayı herhangi bir de e, yüksek bir devamsızlık olmayacaktır sizler için. Yani, e, çok da korkmanıza gerek yok. Ama, e, liselerde özellikle devamsızlık hakkınız geçtiyse otuz günü, yani örnek veriyorum özürlü olarak yirmi günü geçik devamsızlığınız vardır veya sınırdadır. Özürsüz olarak da on gün bir devamsızlığınız vardır. Yani ikisini de kullandıysanız toplam otuz gün olduysa buna dikkat edin ve okulunuza gidin. Ama eğer özürsüz yirmi günü geçmedi ve, e, özürsüz pardon on günü, özürlü ise yirmi günü geçmediyse herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Yani daha on on beş gün devamsızlık hakkınız varsa bunu zaten rahatlıkla kullanın ki hatta okulların zaten kapanmasına bir ay kadar bir süre kaldı. Bu bir aylık sürede çok daha rahat bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Yani devamsızlık hakkınızı kullanabilirsiniz. O nedenle dediğimiz gibi devamsızlık hakkınızı kullanarak, e, okula, e, gitmeme, yani tatilinizi bir haftaya çıkartabilirsiniz. Bu da sizler için işinize yarayacaktır. Bir dilekçe videosu yayınladık. O dilekçe videosunu da izleyebilirsiniz. E, o da sizlerin için çok güzel olacaktır. Özellikle devamsızlığı yüksek olan arkadaşlar o dilekçeyi yazarak okula da gitmeyebilir. Videomuzun sonuna geldik. Ee, dilekçe videosunu da kanalımızdan bulabilirsiniz. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz.